Evet arkadaşlar, bugün yeni video daha akşam ama bu videoda uzun uzun bir iki öyle on saniyede arka bahçeye koşma videosu. Hadi başlatalım. üç, iki, bir, sıfır, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geldik. Gördüğünüz gibi yerlerde bizim balkon. Ekran parlaklığını açayım ben bir. Yani görüyorsunuz işte, güzel değil mi? Şuraya bir atlayalım. Yüzümü göstermeyeceğim. İyi, şimdi gene dönelim. Bahçeye. Diğer taraftan. Sitede oturmuyoruz bir de. He. Bir de önümü kameradan göremiyorum. Yakınlaştırayım mı? Bizim arabayı da gösteririm ben. Bizim araba Opel Astra. Hemen göstereyim. Heh. Babam almış mı lan? Heh. Şu. Evet arkadaşlar. Başlar. İşte yani üç, dört, beş, altı saat sonra bilmem ne görüşürüz.